Verdim. Gördünüz mü?
Hı hı.
Alo. Koyun.
Link.
Çok başarısız bir başlangıç yaptığımız için ee, kendimden utanıyorum. O zaman koyun değil ise yörük ama y yok.
Hayır, Salih.
Körük. Salih mi?
Ha, harf çıksın diye.
Sahil olsun bari.
Ha, öyle olsun.
Yazıklar olsun.
Çok kötü gidiyoruz.
Oha.
Çok kötü gidiyoruz. Ee, İffet.
İyi yok abar.
Ne?
İshal olamaz.
İshal mi?
Yok olamaz.
Oha.
Ne?
Chat'ten mi gördün?
Ama hiç o hoş mu?
Hayır. Chat'te İffet yazan yok ki.
Çok iffetsiz bir hareket.
Helal o zaman.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu galibiyetimi ama birazını da yani bir yüzde kırkını falan da çok sevgili Pinti Pando abimin annesine veriyorum bu galibiyeti. Oradan aklıma geldi.
Ha.
Vallahi oradan aklıma geldi.
Bravo.
İffet
Hı.
Bravo.
teyzeden dedim bir iffet yapayım. Oldu. Güzel oldu. Güzel ghostladım. Uley be. Bir tık geri. Zınk. Hocam, uh, let's talk about some English words uh, that we can use. So, uh,
Arrow.
Bu İngilizce mi?
çok kötü başladık. Çok kötü başladık.
E, iyi.
S ama iyi, evet.
Peak.
Scream.
Speak olur bu arada. Speak güzel.
De olur.
Speak.
Çok iyi, çok iyi. Sağla başladığını düşün.
Sağ.
Olmaz. Ee, A ortada muhtemelen. Yani spark mesela, anladın mı? Gibi bir kelime olacak. Ama P
Anladım.
P yok ama.
P olmaz ama.
yok tabi. Ee, Stark olur mu? Iron Man. Nın, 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 nın.
Tark.
Olmadı.
Ha.
Ee,
Skalk.
sinek olur.
Kalk.
Nek. Ha, evet.
Atıştırmalık.
Nek.
Helal. One to D.
Let's go.
Üçüncü ayında gelmiş. Çok teşekkürler. Hoş geldin One to D. Senin uzmanlık alanın Watson. Kıbrıs. Bunu ben bile
Ne?
E, Yani.
biliyorum be. Oley be, benim bildiğim bir şey çıktı.
Yani.
Cyprus. Abi ben her yerden fonlanıyorum yalnız, farkında mısınız?
Cyprus.
Yani A K P'si, C H P'si, tipi.
<chuckles>
Yani her yerdeyiz, anladın mı?
He, tam bir mozaik yaptın ama.
Her yerdeyim yani. Neyse. Flagel. Ee, içime doğan. İçime doğan. İçime doğan.
Ver Angora'yı.
Hop.
Andorra'yı. Maldiv.
Maldivler abi.
O!
Yakın abi.
Gabon.
Gabon.
Yani bu tarz bir sürü ülke sayarım ben.
<gasps> Bilemedin Watson.
Gabon değil. O değil. Bolivya.
Nijerya.
Brezilya.
Nijerya değil. Bolivya'dır.
Brezilya böyle mi abi?
Brezilya değil. Oha.
Skywater yirmi ikinci ayında.
Yeşil yok mu ya Brezilya'da?
Hoş geldin. Kış uykusunda <laughs> görüşürüz.
Abi
Ben milli takım formalarını biliyorum sadece.
dörtgen var abi ortasında Brezilya'nın.
<chuckles>
Peki.
Bilirsek hemen söyleyelim mi? Ben biliyorum.
Şey şey. Ben de
A, ama bunu
Biliyorum bu
biliyorum.
biliyoruz.
oyunu.
Bunu
Ama neydi adı?
Tamam, bir dakika.
herkes biliyor.
Söyleyeyim mi
Ben
Bir dakika.
adını direkt?
Bir dakika. Şimdi hepimiz biliyoruz öncelikle, değil mi?
Tamam sen, sen de izle abi. Evet.
Oyunu öğrendi. Evet, ben de
Evet.
Tamam. Bir kelimesini söyle Watson.
adını bilmiyorum ya.
Ben söyleyeyim.
Zaten iki kelime yani.
Birisini söyle Watson işte.
<laughs> İksir diyeyim.
E oğlum tamam işte bir şey.
Hayır tamam.
İksir değil ki, eş anlamlısı o.
Tamam. Hayır hayır. Potion Craft.
Ocean Craft bravo.
Evet.
Bravo. Çok iyiyiz. Hepimiz biliyorduk.
Alo.
Hepimiz biliyorduk.
A, lo.
O
Alo.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Aa, Call of değil değil mi?
Titanic.
Freedom Fighters.
Ne?
Freedom Fighters. Değilmiş.
Çok hızlı gelince ben bir yükselmiştim.
Bu ne ya?
Bilmiyorum, Metacritic yüzde yetmiş dokuz. P C, Xbox üç yüz altmış. Hive var. E şey mi? E, ulan
Bu yüz on bir şey değil mi ya?
Prototip mi bu ya?
prototip ha?
Aa prototip ha.
Prototip. Evet evet. Prototype. Prototype.
Prototype bir. Biridir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<unintelligible>
Bu oyun internet kafede az oynamadım ya. Çok vahşi bir oyundu yalnız ama güzel bir oyundu yani.
Evet. Bence de çok keyifli.
Kesme biçme falan çok iyiydi. Hikayesi de fena değildi. Paid Wizard sekizinci ayında hoş geldin. Fonlanmış büyücü. Guess the Game'den sonra ne veriyordum?
Waffle.
Waffle'da mıyız?
Geldi, hoodie'ler geldi,
Waffle'dayız.
Waffle waffle.
hoodie'ler.
Hmm.
Yani Uva Uvail olamaz.
Bre Yukarısı bre yukarısı bread.
Avail orası. Avail.
Ha. E U burada kaldı o zaman. Duli.
Dolly.
Dulli işte, evet.
Yoksa
Evet orası Dulli. Dulli.
Dulli.
Dolly.
Yukarısı bread olmaz mı?
Duli. E, deneyelim abi.
Ama e, orada değil ki.
E, yok. Ama şey
Olmadı ha.
Ama tutturduk abi, ama tutturduk.
e, orası Broad olabilir.
E,
E ha, orada değil diyorsun.
Broad.
Evet, çok mantıklı.
Pro Ad.
Ad.
Broadcasting.
Sol taraf Blade.
Bir dakika, çok hızlı gidiyoruz.
Aşağısı
Blade olamaz burası, olabilir.
olur.
E, burası o, Ovalt mı?
E, e, buyur bitir.
Oktav yok.
Oh wait.
Ovate ne lan?
O ne be?
Hı hı.
Oğlum.
La o what la?
Ha, Ovate.
Yaz.
Burası da L G. Cansu Mahan yedinci ayında hoş geldin.
Alaka.
Çikolata yüz bit yollamış.
A!
Selamlar efendim. Sevilen bir şekilde geldim bugün demiş. Hoş geldin. E, Rich Berry de dokuzuncu ayında gelmiş. Selamlar diyerekten çok teşekkür ederim. Bu arada bizim çikolata ne oldu?
Çiçeğin gelecek.
Abi ben e, acaba şeyden hani istedikten sonra mı gelir acaba çiçeğim?
Hayır, hayır. Abi bugünden ç yapayım o onu evveli güne.
Yok abi yedi gün kaldı hani bil diye hatırlatayım diye diyorum yani. Tamam peki.
Biliyorum, biliyorum.
Hani seçimde böyle çok ekstrem bir durum olmazsa yedi gün sonra. Olursa zaten
Evet.
A!
iptal olabilir.
Haftaya bugün direkt.
Evet, artı bugün hangi gün chat biliyor musunuz? Bugün benim asker tıraşı olup askere gittiğim gün.
Evet.
Geçen sene bugün.
Ay.
Kimdi o be? Birinin sesini duydum.
Biri korktu geldiği için ya.
Aynı kişiler abi, sıkıntı yok.
Evet.
<chuckles> İkimiz de
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar kişi yalnız parola yapamayız. Bu çok erken bir toplanma oldu.
E bu kadro çok küçük.
<laughs>
Kimse yok kadroda ya.
Çok sevgili J J Grace Tiny Filtre dörtlüsü ama tek bir birey içerisinde hoş geldiniz.
E sekiz kişi mi oynayacağız Feign'i şimdi?
Aynı kişi olduğumuz için azalıyor.
Herkes bir soru parolada.
Koray, senin sesine ne oldu birader?
Allah bu kim?
Ne oldu? Bir şey olmadı ya.
Ben yokum ama ben ben aktif ben yokum.
Kanka yankılı tuvalette falan mısın acaba ya?
Burak çok patlıyorsun.
Şu an nasıl?
Yanlış hattasın Koray. Güzel güzel.
Şu an nasıl?
Şu an çok iyi.
Şu an.
Sesim çok açıkmış da. Çantaya koyuyorum ya mikrofondan açılmış ya.
Ee, şey bu. Adam Sandler oynuyor.
Evet.
Yani.
Nesin sen? Nesin sen?
Adam Sandler'a
Yo, iki milyonda bir ihtimal yani.
Ee, basketbol şey şey.
Evet.
Maniac falan.
Ee, ulan geçen izledim.
Aa koç.
Hayır, koçlu moçlu değil. Bir tane çocuk buluyordu yabancı. O mu acaba?
Aa.
Hatırlıyor musun? Utah Jazz'e koyuyordu. O mu acaba ya? Uncut Gems bu mu?
Ne alakası var onun?
Ya abi. Bir dakika bir kontrol etmem lazım. Uncut Gems. Bu film mi? Değilmiş.
Değilmiş.
Ama
Oha, Weeknd oynuyor filmde.
Abi bu adamın iki milyon sekiz yüz on dört bin yedi yüz on altı filmi var.
<laughs> ama yükseldim. Ve hepsi de komedi. Genel olarak.
Evet.
Bu ne?
Suç kara mizah.
Totalde topluyorsun ve üç film ediyor hepsi.
La La Land. Bu ne be?
Simpsons.
Ne abi? Hakikaten Simpsons mı?
<chuckles> Yok.
Okunmuyor ya bir de. Yok yok
Yok.
Yok, yok.
değil.
Altta bir aile var.
Çok uzun bir şey Kingdom.
Memories Kingdom mu? Yok. Ne Kingdom?
Değil.
Kingdom yazalım çıkar.
Maurice.
Moonrise Kingdom.
Evet, Moonrise.
Moonrise.
Rise.
Çok kolaydı abi. Her şeyi tek başıma yapmak zorunda mıyım ya?
Ama evet.
Netflix'te çalışıyor mu? Çalışmıyor hala.
Bozuk.
Bir parola vereyim abime. Şimdi.
Sıra sıra mı? Herkes bir soru mu cevap?
Yok canım. Bu kadar kişi bir yanlış yaparsak bu arada gerçekten boydan ama Iron Snitch elli bit yollamış. Çok teşekkür ederim bu arada. Ne demek sihirli annem Cem ya.
Bence birisi bize böyle bir Ha, pardon.
Ahmet Kurt da ikinci yılında. Ahmet'im hoş geldin. He abi. He abi.
Bize böyle bir düğmeye basma uygulaması yapsınlar. Biz böyle zıt düğmeye basalım, ışığı yanan cevap versin.
<laughs> Abi yine
O çok zor abi. Ben onu takip edemem D C'de ama bilen söylesin yani bence.
Abi Discord'da kulak şeyini yapalım.
Discord'da değil, ayrı aplikasyon olacak. Sen bakacaksın, sen yalnız söyle.
Ya o sesi anlayamayız. Koray kim yuvası nasıl anlayacaksın? Şey.
E, yeşil yanıyoruz.
Tabii, tabii.
Ha ben bakmıyorum kendim de tabii siz bakıyorsunuzdur.
Ona hap aplikasyon yazacak bir tane.
Çok sevgili chat. Yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalın çok sevgili A I'ları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir oy ver yazar mısınız ya?
Please stop.
Çünkü oy verelim. Oğlum pazara çok az kaldı. Ne yapacağız ya? Ben pazar bir sofra kurmayı düşünüyorum.
masayı kıracağız.
<laughs> He- heyecanla seçimi takip edeceğim.
Bak Koray.
Masayı da kırma bu arada, salak salak
Koray senle konuşalım.
Evet.
konuşma.
Abi ama elim ayağım titriyordur.
Konuşalım salla abi.
Olmaz, diğerlerini de bırakman lazım.
Sallı abi sen de herkesle bir
Evet.
Umurumda değil.
konuşalım diyorsun.
<laughs>
Bak gizli gizli ne yapıyorsun ya?
Seçim konusu gelince benimle konuşmak isteyen biraz tedirgin etti abi ama.
Ne?
Arkadaşlar
Koray sesin çok kötü bugün
Seçimle ilgili değil ya.
Bursa'dayım, diğerlerine bırakmayın bence.
Koray ya. Koray niye sesin bugün bu kadar kötü?
Evet, Koray.
Nasıl ya? Nesi var sesim dur.
Çok dip sesin var böyle biraz arkada. Hop Koray'ı tamam mikrofonu kapattırdık. Arkadaşlar hazırsanız kapat da başla. Başkalarından ayrı ve üstün tutulma durumu. Alp. İmtiyaz.
İmtiyaz. Ayrıcalık.
Ayrıcalık. Dolu olmayan alan aralık boş. Elindeki parayı harcamaya kıyamayan cimri.
Cimri.
Zaman dilimi vakit.
Bize aralık boş ne alaka ya neyse.
Bilmiyorum. Zaman dilimi vakit.
Tansiyonum çıktı bir an.
Çaat. Ne bu?
Çağ, çağ, çağ.
Ne?
Yo, çağ.
Çağ mı? Çağ olamaz canım.
Sağ ol abi yazar. Gereği kadar pişmemiş.
Diri.
Diri. Tutsak, köle.
Esir.
Çalışır durumda olan etkin. Fail miydi?
Fail.
Faal.
Fa
Faal.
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 Böyle yazılıyor diye düşünüyorum.
Faal.
Evet, evet.
Kolları açarak göğüsü ileriye, omuzları geriye doğru esnetmek. Gerilmek.
Hı hı.
Gerim.
Hiçbir işe yaramadan yok olma, boşa gitme. Heba.
Heba.
Eba.
Heba.
Bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücü, istenç.
İrade mi?
Hmm.
İrade bayağı mantıklı geldi ama.
Yapıp yapmama.
İrade.
Evet, iradedir.
Evet.
İradedir ya.
Başlangıcı olmayan eski ezeli.
Ki Kadir.
Kadim miydi bu?
Kadim.
Kadim kadim. Aynen. Sınıfsız ayak tak... Sal... Basın. Sınıfsız ayak takımı paçavra sefil.
Lümpen.
Lümpen. Başvurulacak yer veya makam. Makam.
Makam.
Neydi bu?
Bu ne abi? Başvurulacak yer veya makam.
Merci merci miydi?
Mecri falan mı? Merci. Ha.
Merci.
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 Mert.
Mersi canım.
Merci beaucoup.
Mersi beaucoup.
Benzer, aynı kopya.
<laughs> İki.
Nüsha mıydı? Nüsha.
Böyle mi?
Evet.
Coma Camel birinci yılında. Hoş geldin Koma Camel. Yiyecek içecek gibi şeylerin alınabildiği mekanik veya elektrikli araç. Otomat.
Otomat.
Ota, oto.
Otomattır o aslında, e ile.
Otom otomat.
Ota.
Otomat. Hayvanları çayıra, çayıra bağlamaya yarayan kalın ip
Hmm.
Deminki kız bilirdi ya.
örük. Evet ya. Arkadaşlar aranızda başka Burcu gibi köyde yaşayan yok mu daha öncesinde?
Bunu biliyordunuz. <chuckles>
Ee,
Yokmuş.
Yokmuş. Burcu da nasıl bilemedi onu da şaşırdım. Örk diyen var chatte. İnandım chatime. Zehrin etkisini ortadan kaldırabilme. Panzehir.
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 Gerçek olmayan davranış gösteriş. Rüküş.
Rol.
Ne? Rol.
Riya. Rol.
Gösteriş için bir şeyi daha iyi veya daha güzel yapmak için eklenen şey. Sükse. Ne?
Süs.
Süs.
Değildir bence.
Bence de
Değil midir?
Süs müdür?
değildir.
Bence süstür be.
Süs süs ya, bayağı süs yani.
Yetki ve sorumluluğu olan yöneten kimse.
Aa.
Allah.
<chuckles>
A ile başlamıyor ki.
Eee...
<laughs>
<laughs>
Şey...
Ne bu? Şah mı?
Şampiyon falan.
Şef.
Şahmeran.
<laughs>
Şef olabilir.
Şef belki.
Şefim. Bir şeyi bir kimseye veya bir yere ayırma. Taşım yok.
Tut bacağını ayır.
Turna mı? Ne turnası canım?
Eee, ha, rezerve etmek gibi bir şey mi?
T L abi ama. Tahsis mi?
Tahsis, heh.
Tasnif mi?
Tahsis.
Tenzih mi?
Tasnif.
Of. Hafif
Tasnif başka,
Tebrik yılı.
mantıklı geldi şu an.
tahsis bu.
Bir gezegenin çekiminden bulunarak onun çevresinde dolanan daha küçük gezegen.
Uydu.
Uydu.
Sensin küçük. Türlü duyguları anlatan veya bir doğa sesini yansıtan kelime.
Ünlem. Bunu biliyoruz. Ünlem.
Bence mesela bu beni anlatan asıl ama. Karşı çıkma, engelleme, reddetme, veto.
Veto.
Evet.
Evet o.
Su kıyısından yapı- su kıyısında yapılmış büyük görkemli ev.
Yalı.
Yok.
Yalı.
Yalı.
Koray'ın var. Değerli bir taş.
Hepimiz biliyoruz ama.
Zemzem.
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 Zümrüt.
Yani bunu bilmeyen yoktur yani.
Zümrüt, evet.
O yüzden
Yalnız full mü?
İşte bu abi, bak bu kadar kişiydik, yine üç kişi cevap verdi ve üç kişinin verdiği cevaplarla yirmi altı doğru yapabildik alkışlarla. Bravo.
Ama o gücü oradan aldık yani.
Bravo.
Ama bence hepimiz olsak karmaşa falan çıkardı.
Bunu söyleyen Grace mi?
Gücünü bil.
Hayır.
Esra bu.
C C mi?
Hayır. Ya abi hayır ya.
Esra mı?
Bana yazar.
Üç tane. E, başka var mı kız?
Tiny.
Aa, teşekkür